Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karakter yapacağım.
Kısmet ayağına geldi kızım.
Hadi başlayalım.
Kiminin milyonları var, böyle bir çocuğu yok. Şu gözlere bak badem, yanaklar elmas, dudaklar kiraz. İnsanın yiyesi geliyor. Korkma, para pul da istemiyorum.
Yeter be! Git çocuğu olmayana ver. Bende tam on üç tane çocuk var.
On üç tane mi?
Hı?
Çok sakıncalı. Öyleyse bunu da almak zorundasın.
Yahu deli misin nesin kardeşim? Duymadın mı? Tam on üç tane çocuğum var dedim.
On üç uğursuz rakamdır. Başına bir kötülük gelir. Bunu da al, on dört olsun. Hayatın kurtulur.
Ay e, peki dur, dur yahu!
Hadi eyvallah.
Nereye gidiyorsun kardeşim? Dursana kardeşim!
Kusura bakma, görmedim.
Bir de bu, etti on dört tane. Aklımı kaçıracağım. On üç uğursuz, uğursuz senin. Aa.
Bu Hayrullah Bey'in gelini var ya, Joker Ahmet'e saklamış. Gene! Kızın altına kendini istiyor.
Gelen sesler, arkadan gelen seslerden dolayı özür dilerim arkadaşlar.
Çocuk bir canavar iki verdim çocuğu.
Abim de <laughs> oyun oynuyor da.
Hay alçak herif, gene arabaya koymuş çocuğu.
Ay, oyun oynuyor diyorum. İzliyor da.
Oh.
Abi gülen adam mı izliyorsun?
Ah, ikiz çocuk ne kadar güzel. <laughs>
Seni utanmaz seni, bir de alay ediyor. Çabuk al çocuğunu.
Benim çocuğum değil. Ben onu sandaldan bak aldatayım.
Al diyorum.
Benim değil canım.
Al diyorum. Al diyorum sana.
Niye alayım ya?
Şimdi bağırır, ümmeti Muhammed'i toplarım başına.
Bağırırsan bağır. Aa, pardon.
Kararsız kaldım.
Manyak ya. Bu çocuk.
Şarjım bitmek üzere arkadaşlar. Hızlı olmam lazım. Şarjım yüzde on bir.
Ne oluyor hemşire?
Kör olası herif. İkide bir çocuğunu benim arabama bırakıyor.
Ulan gene mi sen? Çocuğu?
Abicim, yok be abi. Bir yanlış anlama oldu. Kola içiyordum. Belki kaçar diye arabaya koymuştum. Çok hızlı koşar da. Ya. Çok hızlı koşar. Oo, koşucu olacak. Mehmet yurda dön.
Boyu devrilesice herif. Koskoca fabrikatör Naci Akman sekreterinden çocuk peydahladı. Sen bu...
Yolu.
Bu işi...
Allah bu yastıkta kocatsın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ay canım.
Aa, bu ne? Düğün hediyesi. Sen yaşta erkeğe nasip olmaz.
Çekil be, terbiyesiz herif. Ver şunu bana. Al çocuğunu, istersek biz kendimiz yaparız. Değil mi şekerim? Hep yaparız değil mi?
Amca, sen hangi takımı tutuyorsun?
Ben mi? Galatasaray.
O zaman hiç yapamazsın. Ahın gitmiş vahın kalmış senin.
Bu çocuğu ver.
Çocuğu almayız. Usullere, nizamlara, talimatnamelere uygun olacak. Yani anasız babasız olması ilk şart.
Tamam. Aynen bu öyle işte, buyurun.
Yo, olmaz, önce muhtara gideceksin. Çocuğun kimsesiz olduğunu gösterip ilmuhaber alacak. O ilmuhabere çocuğun kimsesizler yurduna kabul edilmesini isteyen dilekçeni ekleyerek belediye doktoruna gidecek. Çocuğun hiçbir hastalığı olmadığına dair resmi raporu ekleyip ilmuhaber ve dilekçeyle beraber komisyona müracaat edecek, gün alacak. İki veya üç ay içinde komisyon seni ve çocuğu kabul edip görecek. Bu sırada çocuk hakkında tahkikat ve polis soruşturması yapılacak. Dilekçende yazdığın hususlar doğruysa komisyon çocuğun buraya alınması için Yurtlar Müdürlüğü'ne tezkere yazacak. Tezkere bize intikal ettiğinde sana davetname gönderip çağırtacak ve...
<laughs> İlmuhaber, muhtar, sağlık raporu, komisyon, tahkikat, Yurtlar Müdürlüğü'nden tezkere, davetname. Ulan bunlar olana kadar büyür askere gidersin sen be. <laughs> Sen de hak verdin değil mi? Sonunda kaldım başıma işte. Ben garip bir adamım. Tencerede pişirir kapağında yerim. Nasıl bakarım sana? <laughs> Seni çok sevdim. Ama en iyisi ayrılmamız. Bak, burası zengin mahallesi. Varlıklı biri alır seni, adam gibi büyürsün. Hadi eyvallah. Hoş, hoş lan.
Evet bitti arkadaşlar ama bitmeden önce şunu da bir şöyle yapayım.
Video mu çekiyorsun lan?
Hı hı. Abi gören adam mı izliyorsun ki?
Hayır, başka bir film izliyorum.
Ama gene Şaban'ın geçti.
Hı. Şaban iyi ki kemez. Şuran kanı olmuş.
Hı.
İndi şu yatağa ulaştım da şuraya ulaşsın, ulaşacaksın.
Ya abi kurumuş kurumuş.
Yuvanur ne olur hadi ya. Güzel.
Neyse arkadaşlar devam edelim biz. Şimdi ekranı seçeceğim.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Evet arkadaşlar bitti, karakterimizin sonucu böyle.